Skorer'den herkese merhaba. Süper Lig'de şampiyonluk hesaplarının yapıldığı haftaya girdik. Fenerbahçe Cuma günü Başakşehir'le karşılaşacak. Galatasaray deplasmanda Trabzonspor'la karşılaşacak. Bu maçlar öncesinde hem Galatasaray'ın gündemine hem transferleri hem de şampiyonluk hesaplarını Milliyet Gazetesi Galatasaray muhabiri Nevzat Dindar'la değerlendireceğiz. Ben hemen kendisini yayına davet ediyorum. Sizlerin de soruları olursa lütfen yorum kısmına yazın. Hoş geldin abi.
Serkan merhaba.
Merhabalar abi. Nasılsın? Nasıl gidiyor her şey?
İyi biraz tabii <clears throat> e, yani mevsimsel geçişler tabii e, havalarda e, ya da yani yediğimiz içtiğimiz şeylerden biraz boğazımda problem var ama e, yayınımızı yapacağız.
Geçmiş olsun diye. Seni, seni çok zorlamadan <laughs> sorularımı geçeyim hemen.
Teşekkür
Şimdi Kemerburgaz'da tabii ki şampiyonluk hesapları yapılıyor. E, Dursun Özbek'in de bugün açıklamaları oldu. Biz tamamen beş maçı kazanmaya e, motive olduk diye. E, senin aldığın izlenimler nasıl? E, Kemerburgaz'da nasıl bir hava var, atmosfer var?
ederim. Başkan şampiyonluk kelimesini yasaklamış durumda. Kemerburgaz'dan e, Başkan Dursun Özbek hem de e, Okan Buruk e, son derece dikkatli hareket ediyorlar. E, ve bu konuda gerek e, oyuncu bazında Okan Hoca'nın telkinleri, gerekse yöneticilerin hazırlıklar, şampiyonluk kutlamaları ve programlar kapsamında e, tabii ki yöneticilerin bir takım temasları, düşünceleri var ama e, bunun yüksek sesle dile getirilmesini istemiyor Başkan Dursun Özbek ve e, mümkün olduğunca bu işi e, sessiz sedasız, e, oyuncuları rehavete sokmadan, camiayı ya da işte e, kamuoyunu e, rehavete sokmadan e, bir şekilde halletmeye çalışıyor.
Hı hı.
O yüzden e, dikkatli şekilde gidiyor. Yani ayaklar yere sağlam basıyor, öyle diyelim.
Hı hı. Şimdi şöyle bir hesaplama da oluyor. Bir hafta içinde Galatasaray'ın iki kupa kazanma ihtimali de var. İkisi de Trabzonspor maçında gelebilir. Ee, Trabzon deplasmanında olmasa bile bir sonraki hafta gelme ihtimali daha da yüksek. O arada da bir Türkiye Kupası finali oynayacak. Ee, sen nasıl bir e, viraj bekliyorsun Galatasaray'dan? Ee, tam motive çıkar mı bu maçlara?
Evet, bir hafta e, çok motive. Okan Hoca'nın kariyerinde de ilk kez e, e, aynı sezonda hem lig hem kupa şampiyonluğu olacak. Yani bu durum e, Okan Hoca'yı da fazlasıyla motive ediyor diyebilirim.
E, tabii Galatasaray Mayıs e, geleneği vardır. Yani Mayıs'ın her gününün Galatasaray tarihinde bir e, özel yeri vardır. Bu bağlamda da e, özellikle tabii hem lig hem de kupada e, bir hafta içerisinde gelebilecek kupalar e, söz konusu. E, Galatasaray için güzel bir hafta olacak. Yani e, zaten Mayıslar bizimdir sloganı ile özdeşleşen bir kulüpten bahsediyoruz.
Hı hı.
Zor, sıkıntılı bir sene oldu ama günün sonunda e, Galatasaray iki kupaya da son derece yakın E, ve önümüzdeki hafta e, görünen o ki belki de işte bu hafta başlayacak e, kutlamalar e, önümüzdeki haftaya da yansıyacak, sarkacak.
Hı hı.
Bakalım bizde zor, e, yorucu bir hafta bekliyor.
Şimdi herkesi şöyle bir yokluyor, hani şampiyonluk kutlaması ne olacak, kimler gelecek falan diye. Bir iddia da ortaya atıldı. Yani çünkü Florya kutlanamayacak anladığım kadarıyla Florya'da. Zaten biz gittiğimizde de, toplantıya gittiğimizde de Kemerburgaz gibi de düşünülüyordu. Ee, sonra bir yeni kapı iddiası da çıktı. Galiba hem yeni, yeni kapı hem sonrasında da stat gibi olacak gibi algıladım ben. Ee, senin böyle bir bilgin var mı şampiyonluk kutlamaları ile ilgili?
Şimdi stat bir kere olacak. Yani o e, olmazsa olmaz.
Hı hı.
Ee, ama onun dışında bunu biraz daha genele yayıp halkın da yani herkesin ulaşabileceği bir alanda daha geniş bir kitle yönelik bir program da planlanıyor. Bunun için e, ne Florya, artık Florya'dan tamamen e, taşındı Galatasaray. E, diğer tarafta Kemerburgaz şu an mümkün değil. Yani orası teknik olarak da fiziki konum olarak da mümkün değil.
Hı hı.
E, geriye bir tek Yeni Kapı kalıyor. Bu konuda e, bir düşünce var. E, valinin izni gerekiyor. Ama bu konuda Galatasaray Kulübü'nün bir niyeti var.
Hı hı.
Yani e, belki de bir milyon kişinin katılacağı e, görkemli, unutulmayacak bir e, beşinci yıldız e, kutlaması, şampiyonluk kutlamasını planlıyor Sarı Kırmızı Kulüp ama burada İstanbul Valiliği'nin e, vereceği karar, alacağı karar önemli. E, sonuçta güvenlik de e, gerekiyor. E, ama yani e, bu şampiyonluk kutlamalarını e, elli bin kişiye indirgememek lazım. Yani bir, evet, statta şansı olanlar, o gün imkanı olanlar, e, kombinesi olanlar, locası olanlar ya da işte e, bilet alabilenler, sınırlı sayıda bilet alabilenler e, gelip e, o ana tanıklık edebiliyorlar, şahitlik edebiliyorlar.
Hı hı.
Bunun dışında bir alternatif kutlama da gerekiyor. E, bunun üzerinde Galatasaray Kulübü çalışıyor.
Hı hı.
Yani o gün tabii e, İstanbul Valiliği'nin değerlendirmesine göre hareket edilecek.
Bir Adnan Polat, eski başkan Adnan Polat'ın da bir açıklaması olmuştu. Galiba drone show yapılacak. Bir Fenerbahçe stadının üstünden geçirilip yine Beşiktaş stadının üstünden geçirilip e, Galatasaray stadına gelecek gibi bir ifadesi oldu.
Yani bunlar olur. Bunlar olur ya, bu şey değil ya. Yani e, bunu çok böyle e, abartılacak bir durum değil.
Hı hı.
Yani e, hayatta daha önemli şeyler var. Galatasaray bu coşkusunu yaşayacaktır. E, yani beğenseniz de beğenmeseniz de kabul etseniz de etmeseniz de e, yani insanlar e, bir emeklerinin karşılığında tabii ki o coşkuyu yaşamak isteyeceklerdir.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunu çok provokatif bir şey olarak görmüyorum. Yani ne yap, ne yapsın yani şey mi? Kendi mahallesinde e, sınırlı bir e, şeyde mi e, alanda mı kutlasın?
Tabii Türkiye genelinde Türkiye genelinde çok fazla Galatasaraylı var zaten.
Yani bunlar şey değil.
Ee, illa ki bütün şöyle oluyor.
Evet, sayı artıyor, sayı artıyor e, Serkan. Yani istatistik, istatistikler bunu gösteriyor.
Evet.
E, Yeni jenerasyon e, ağırlıklı Galatasaraylı. Çocukların üzerinde Galatasaray formaları var. İşte bunda e, ikonik figürlerin etkisi çok büyük. Başarılar var. Önce Mauro Icardi, şimdi Osimhen'le beraber e, Galatasaray'ı tercih ediyor çocuklar. E, bunun üzerinde tabii bir de başarılar da var, şampiyonluklar da var. E, yani Galatasaraylılar şu an şanslı. Belki bir dönem bu ibre Fenerbahçe, belki Beşiktaş'a kayacak. Ama e, şu an Galatasaraylıların en böyle şanslı oldukları dönem.
Şimdi Osimhen'den bahsetmişken beraber dün Osimhen'in etkinliğindeydik. Orada da e, herkes tabii ki merak ediyor seneye de kalacak mı diye. E, şimdi reklam anlaşması da oldu. Acaba bu reklam anlaşması devam edecek mi? E, orada sponsora da sordular. Hani siz kalmasına yönelik e, bir katkıda bulunacak mısınız diye. E, senin aldığın izlenimler nasıl etkinlikte?
İşte o, o zor, o zor, o zor bir soru. Şimdi sponsor dediğin Ülker e, Fenerbahçe'ye en büyük desteği veren firmalardan bir tanesi.
Hı hı,
E, şimdi yani Ülker olaya şey diye bakmıyor yani sonuçta ticari bir mantıkla, felsefeyle yaklaşıyor.
hı hı, hı hı,
E, yani e, Ülkerli profesyonelleri de aslında zora sokabilecek bir soru. Yani onlar e, Osimhen bugün e, Fenerbahçe'de de bu tarz böyle çocukların ilgisini çekebilecek, dikkatini çekebilecek bir figür olsa e, onunla da yaparlardı.
hı hı,
Mesela Icardi çizi şeyi yapmadılar mesela. Yani Osimhen için Osimhen'i o şeye daha uygun buldu mesela Ülker.
hı hı, hı hı,
Bunu da anlayabiliyorum marka şeyi açısından. Bence doğru bir strateji.
hı hı, hı hı,
Ee, ama bu sponsorluk geleceğe yönelik bir işaret midir? Ben çıkarmadım, onu söyleyeyim.
hı hı.
Ama e, Osimhen'in e, hal ve hareketleri, e, takımla olan bağı, kulüple olan bağı, Galatasaray taraftarıyla olan bağı beni açıkçası umutlandırıyor. Tabii ki bu transfer e, zor bir transfer.
Hı.
E, dün Barcelona Inter maçını izledik. Inter Barcelona daha doğrusu.
Çok acayip maç.
Yani şimdi Barcelona'da Osimhen olsaydı sonuç farklı olur muydu sence? Değil mi? Yani Osimhen'i arıyor.
Yani Tartışılır açıkçası.
Yani orada bir, bir Osimhen'e her takıma ihtiyacı var.
Evet.
Bak, her takımın ihtiyacı var. O derece önemli bir oyuncu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama ben masadaki diğer takımlar kadar Galatasaray'ın, diğer büyük takımlar kadar Galatasaray'ın şansının olduğunu e, düşünüyorum. Aldığım bilgiler de bu yönde.
Hı hı.
E, Galatasaray, e, Osimhen'in bo- bonservisi e, serbest kalma maddesi için gerekli e, parayı hazırlamış durumda. Bu altmış altı milyon euro. Bu altmış altı milyon euroyu Galatasaray verebilecek durumda.
Hı hı.
Bunun dışında Osimhen'le de üç dört senelik bir anlaşma on beş milyon eurodan. Bunu da Galatasaray oyuncuya e, sunmuş durumda. Yani bu menajerde yapılan e, konuşmalarda bu e, dile getirildi. Biz parayı da verebiliriz denildi. Ama Osimhen kararını önce e, Nisan sonu gibi vereceğini söylemiş. Sonra şampiyonluğa bıraktı. E, etkilenmiş gibi gözüküyor. Dün e, çocuğunun, kızının e, yani İstanbul'da, Türkiye'de mutlu olmasına vurgu yaptı.
Gösterler.
Bu da bence bir mesaj. E, ben açıkçası Galatasaray'ın şansının olduğunu düşünüyorum Serkan. Yani bu, bu çok e, spektaküler bir e, gelişme, e, hamle.
Hı hı.
İnsanları, taraftarı beklenti içine sokabilecek cümlelerden mesela uzak durursunuz. E, ama Galatasaraylı yetkililere baktığımızda hep bir açık kapı bıraktılar. Onlar da bu transfere inanıyorlar. E, Osimhen konusunda ben açıkçası hayal olarak görmüyorum e, Serkan.
Peki Icardi'nin durumunu da sormuş olayım. Şimdi Osimhen e, isteniyor. Icardi devam edecek gözüküyor seneye. Başka iddialar da çıktı. Icardi yalanladı. Galatasaray yönetimi de yalanladı tabii bunları. E, orada son durum ne? Onu da sormuş olayım.
Evet. Şimdi Icardi ben e, son Mixon'da Yener Hoca'ya ben de sordum. E, yani şu an Galatasaray'ın e, lisansı olmayan bir futbolcusu. E, sakatlığından dolayı. E, yani sonuçta yaz kampında biz göreceğiz. Temmuz gibi e, topla çalışmalara başlar.
Hı hı.
Ağustos e, işte top e, saha çalışmaları yine e, biraz da işte idman temposunu arttırır. Hazırlık maçlarında ufak ufak süre almaya başlar. E, yeni sezonda biz Mauro Icardi'yi e, görürüz ama ağır bir sakatlıktan çıkacağı için e, performansı ile ilgili çok bir öngörüde bulunamıyorsunuz. E, ama kaliteli bir oyuncu, yani zeki bir oyuncu, e, mutlaka e, bu sakatlıktan bir şekilde e, güçlü dönecektir diye düşünüyorum ben.
Son olarak da transferleri sorayım. Şimdi e, Muslera'nın gideceği, gideceği de konuşuluyor. Kalabilir. Tabii onun yerine e, düşünülen isimler Alisson ve e, Ederson yüksek sesle söyleniyor. Başka transferler de var mı? E, oradaki son gelişmeleri de senden öğrenelim.
E, ilgili evet Galatasaray'ın e, bir düşüncesi var. E, Ederson da yine üst seviye bir kaleci. Yani bu Galatasaray'ın e, düşündüğü profil.
Hı hı.
Yani Muslera sonrası Galatasaray e, kimsenin tartışmayacağı kalitede bir kaleciyi e, getirecek. Muslera'nın kalma ihtimali yani belli de olmaz diyorum ben yine de. Yani iki kupa belki onu etkiler.
Hı hı.
Belki Galatasaray parayı Osimhen harcayacağı için ve Şampiyonlar Ligi için bir kadro e, kuracağından e, Osimhen'i, e, Muslera'yı yani bir sene daha devam etmesi fikri ön plana çıkabilir ama biraz tabii düşük ihtimal şu an. Yani ben bırakıyorum diye yola çıkan bu sezon başında bir Fernando Muslera var. E, Mertens bırakıyor biliyorsun.
Hı hı.
E, bunun dışında e, Galatasaray'da tabii özellikle Barış Alper e, radarda.
Hı hı. Evet.
E, Osimhen tabii ki Galatasaray'ın Napoli ile pazarlıklarında e, yine İtalyan kulübünün istediği e, Barış Alper'i Galatasaray koz olarak kullanacak. Yani o yüzden çok teferruatlı ve detayları olan bir süreç. E, ve bunu takas para üzerinden bir e, transfere dönüşebilir.
Hı hı.
Mertens e, özellikle burada Napoli ile olan e, yakın ilişkisinden, Napoli'nin efsanesi olmasından dolayı e, bu transferde İtalyan kulübüne Barış için referans oldu diye biliyorum ben de. E, Galatasaray'da bu transferden e, mümkün olduğunca fazlasını alacak. Yani daha önce işte e, West Ham yirmi beş e, ve bonuslarla otuz milyon euroyu e, gözden çıkarmıştı. Bu kış döneminde olan bir e, gelişmeydi. Şimdi bu rakamın üzerine çıkma ihtimali var. Ve bu e, Napoli'nin e, ilgisiyle beraber yani Galatasaray bir taşla iki kuş vurabilir. Hem Barış'ı iyi bir paraya satabilir, hem Osimhen'i alabilir, hem de Osimhen'i düşündüğünden daha uygun bir rakama getirebilir. E, böyle bir durumla karşı karşıyayız. E, Trabzon maçı ile ilgili de e, bir iki not aktarayım. E, Osimhen dünkü antrenmana çıkmadı.
Hı hı.
E, burada durumu ciddi değil, onu söyleyelim. Tedbir amaçlı antrenmanda yer almadı. Eren Elmalı'nın da e, son maçta sakatlanıp çıktığını hatırlatayım. E, durumu ciddi değil. Muhtemelen yetişecek ama Jakobs'la maça başlama ihtimali bugün için daha yüksek, onu söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkürler Nevzat Dindar. Ee, güzel bilgiler aktardın bize hem transfer hem e, Galatasaray'daki son durum hakkında.
Teşekkürler Serkan.
Ee, tekrar bir Galatasaray yayınında eğer şampiyonluk olursa büyük, muhtemelen pazar veya pazartesi günü e, izleyicilerimizle beraber yapacağız programımızı. E, çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
E, herkese de iyi haftalar diliyorum ben de.
Herkese iyi günler.
Hoşça kalın.